Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kankamın yaptığı Sren Head Horror Forest adlı oyunu oynuyoruz. Siren kafa demek, Head kafa demek, horror korku demek de Forest'i bilmiyorum. Evet, şöyle bir oyuna bakalım. High mı olsa? Neyse, telefonu belki zorlar diye medium diyelim. Play diyelim arkadaşlar. Easy olsun. Evet, önce introyu izliyoruz arkadaşlar. Bu arada oyunu siz de oynayabilirsiniz. Aşağı linkini bırakacağım. Oyunu yapan kişinin kanalını da bırakacağım arkadaşlar. Girip oynayabilirsiniz. Bakalım. Oo, burada güzel bir arabamız varmış. Vay, bizi kovalayan kerata bu arkadaşlar. Evet. Hızlı koşma var, güzel. Hızlı koşabiliyoruz. İyi. Burada ev mi var? Ne var burada? Evet, burada ev var arkadaşlar. Bakalım eve girebiliyor muyuz? Yok, eve giremiyoruz. Şu fotoğraf makinesi ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Evet, burada bir kod var. 7194. Kod buranın kodu mu? 7194. Evet, kod buranın kodu. Peki şey bu. Aldık mı şu an, ne yaptık? Bu adam geliyor buraya. Öleceğiz lan. Ensemize arkadaşlar. Her an ölebiliriz.
Once again. 3.
Koş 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 koş. Patika yol. Köprüyü takip et. Ay, köprü diyorum. Patika yolu. Burada da böyle bir pil gibi bir şey var. Bu pile de bir etkileşim yapamadım şu an. Evet. Burada da benzin kutusu var. Bu benzin kutusuna da şey yapamadık arkadaşlar. Yani bir şey yapamadık. Bakalım diğer taraflara bakalım oyunun. Bir de oyunun gece modu varmış. Oyun çok güzel olmuş. Ben beğendim. Ama siren kafanın şeyi yok. Kovalama müziği. <clears throat> Bakalım nasıl olmuş oyun. Bakıyoruz. Bu buraya gelemiyor değil mi? Geliyor lan, çıkıyor buraya da.
Evet. Burada merdivenden çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, oyun bu arkadaşlarının isteklerini koymuş. Burada biz de varız. Çok teşekkür ederim Orhan. Biz de varız arkadaşlar. Siz de oynayıp bunları görebilirsiniz. Bunu bir şey yapamadım şu an. Yapılıyor da ben bilmiyorum da bu şu an ön inceleme olacak. Yani eğer oyunu tam öğrenirsem tekrar çekeceğim. Mesela şimdi buna basılı mı tutacağız? Bir süre. Yoksa arda arda mı basacağız? Ne yapacağız? Bir şey mi bulacağız yoksa bunları gelip dolduracağız? O da olabilir. Kesin bir şey bulacağız, bunları gelip dolduracağız. Buralarda daha bir şey var mı? Oy. Görmesin. Ha bakın orada da şey var. Burada da benzinlik. Yok, buna da bir etkileşim yapamadım. Herhalde burada bitiyor da. Siren kafa gelmiş. Şurada bir şey daha mı var ya? Sonra oyun bitiyor. Bu ne? Evet arkadaşlar, burada da benzin bulduk. Şu an benzinli 7 tane benzin mi toplayacakmışız. Benzinleri bulduk ama alamıyoruz arkadaşlar. Burada patika var. Patika bir yere kesin götürecek bizi. Burada bir şey varmış gibime geliyor. Bakan var mı? Bir gördüm, görmüş herhalde. Aa, bir tane daha ev varmış. Bir tane daha ev varmış arkadaşlar. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız aşağıya linkini bırakacağım. Oradan oynayabilirsiniz. Bence oyun güzel olmuş. Siz de fikirlerinizi yazabilirsiniz. Modu yapan kişinin kanalını da aşağı bırakacağım. Evet, eve girebiliyor muyuz? Yok, eve giremiyoruz arkadaşlar. Bu. Ben kafa gelir.
Evet arkadaşlar, dışarıda şu an erik dalı çalıyor yani. Her şey oldu video çekerken, vinç falan ne bileyim. Her şeyi yaptılar, bir erik dalı kalmıştı. Demin bir şey yok muydu lan? Allah Allah. Bu eve nasıl çıkacağız? O adam uçuyor lan. Harbi uçuyor arkadaş. O merdivenden mi çıkacağız? Ha, ben oyunu anlamadım. Öğrenip, mod yapımcısının oyunu öğrenip oynayacağım arkadaşlar tekrar. Şu an ön inceleme yapıyorum. Buraya gelemezsin. Abi bizi yeni gördü. Uçuyor ya. Ha, kovalama müziği var. Adam. Ha, bizi kaybetti. Bence oradan yakalayalım. Ne oluyor? Yakalanın hadi. Ya. Kafamıza sıçarsan arkadaşlar. Yakaladı. Yo evet, bir günümüz varmış. Peki bir günümüz. Gece modu varmış bir de arkadaşlar. Gece modunu da deneyelim. Gece modu da bu. Oo, gece de çok güzel. Araba yine aynı. Her yer aynı herhalde. Bir gece modu. Böyle gece yıldızlar falan var. Gece de oynanabilir. De ben hala anlamadım oyunu. Eğer oynayan varsa altta yorumlara bıraksın arkadaşlar nasıl yapılıyor diye. Bir daha deneyelim. Olmazsa diye bitiririz. Kaçtı? 71.94. 71.94. Evet. Yok arkadaşlar, gece modunda hiçbir etkileşimle çıkmıyor. Evet, yakalaması da böyle arkadaşlar. Bir dayımız varmış. Oyun güzel olmuş arkadaşlar. Oyuncunun dediğim gibi yapımcısını falan her şeyini aşağı bırakacağım, oyunun linkini de. Siz de oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Böyle videoların devamı için like atın, abone olun. Hoşçakalın.